Brawl Stars bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte dansöz serinin son kalan son kalan renk seçeneğini alacağız. Bu videolarda bildiğiniz gibi Arda'da çekiyorum. Bu arada da çektiğim üçüncü videom hatta da görüyorsunuz burada. Ee, evet burada e, ma yaptığım maçlar var. E, Shelly ile. Bir dakika, beş bırakka. Ee, evet üç maç burada. üç maç da burada. Ee, dört dakika önce yapmışım. Evet, bunlar şimdi de son renk seçeneği olan Menekşe dansöz Shelly kostümünü alıyoruz ve hemen aldık. Menekşe dansöz Shelly kostümü de böyle bir kostüm. Bunun da özel e, rozeti var. Ama rozeti kısmında artık son video olduğu için e, şöyle de bir, bir konsept yapalım artık bu videoda. E, şöyle dizelim tüm üç kostümün üçünü de. İnsanlar bilsin ki biz var. Ama aslında böyle Brawl Pass kostümlerinin bir yıl sonra gelmesi bayağı iyi olmuş. Plus biliyorsunuz Brawl Pass Plus kostümleri de geliyor. O zaman yani muhteşem ama bir yıl birazcık çok süre. Bir altı ay falan olsaydı daha iyi olabilirdi. Ama ya bir yıla da yine de şükretmek lazım. Bu üç yılda olabilirdi. Evet. Şöyle ee, aa ben aynı kostüme girdim. Melek şeyini aldım. O yüzden bu videoda bir de, bir dakika, bir de çift hesaplaşma, bir de çift hesaplaşma girdim kupalda. Aga. İyi. Ben salam ya. Abi inşallah bir kupadan düşmez. Aa, zorla toplamıştık ya arkadaşlar. Uuu, çok kötü oldu bu. Ya, ya Brawl Stars hayatımda yaptım. Bir dakika, onlar niye yedi yükü var, benim niye yok? Bu ne kadar mantıklı. Ben ölmedim hiç. Evet. Acaba bu ne ki yani, böyle değişik bir şey. Neyse. Ya bu Dynamike yüzünden bunlara yaklaşamıyorum. Cringe oldum aga. Aga. Hadi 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 hadi, çok iyi. üç takım kalsın. üç takım kalınca garanti bin kupadan düşmüyor. Ben bildiğim kadarıyla. Hadi hadi, öldü öldü. Öldün öldün kanki, yoksun. O da öldü. Yes yes yes. Ee, bir dört kupa falan düşer muhtemelen. İyi bir korursak kendimizi ikinci olma şansımız bile var. Belki kupa kazandık. Aksine yani kupa düşmeye beklerken kupa kazansak hakikaten olay olur. Olay. Beni bekle. Adam ya. Adamsınız ya. Adam. Hakikaten ben böyle oyuncular işte oyuncular. Hakikaten böyle oyuncular ge gerçek oyuncudur. Yoksa inşallah beklemiyorlar. Ya da maçta bizde. Nice. Aldın. Evet.
Yanlışlıkla kupa kazandım. Bayağı iyi oldu. bin on yediye yükselttim. Mükemmel. Çok iyi. Ender yine çıktı. Geçen video ya da birinci videoda da Ender çıkmıştı. Aynı haritada oynuyoruz yine. Ah yine. Pardon. Çıktım çıktım çıktım. Ee, çok pardon. Özür <laughs> diliyorum. Böyle unutkanlığım yüzünden yine bir panik geldi bana, gördünüz. Bu arada bu video sanırım çok uzun olacak. Çünkü bir ilave bir maçta oynadık. Ben dediğim gibi zaten uzun video çok da izlemiyorum ama yine de çekiyorum. Ee, Shorts'lara ne zaman döneceğim derseniz Shorts'ta da birazcık yani Shorts çok istemiyorum. Shorts yaparsam yine yani e, YouTube yani Brawl Stars shortlarını beş bin abonede falan sonra yaparım. Şimdi yine normal adi normal küçük kanalların yaptığı shortsları çekerim. Öyle. Bu arada ben ben de bu arada hakikaten uzun video olması da benim kanalım böyle bir kanaldı ki shorts videoları bayağı bir tutuyordu. Ne ama keşke değerlendiremedim işte, bir zaman bir e, sosyal medyada mentalitede düşüş yaşadım. O yüzden on, ondan beri efsaneliğim de bitti, her şeyim de bitti. YouTube e, düzenim de bitti. Video falan bu gol bana yazar. Aha çok iyi bas. Aa çok kötü. Çok kötü oldu bu. Ay. Evet bu arada evet maça giriyoruz. Üçüncü maç yok, ikinci maçımız bu. Ee, ay karşı tarafta Yumurta Rico var kardeşimiz. İyi. Bu arada bu eş adı baya bir popüler olmuş son zamanlarda. Bu burada sesim falan değişik biliyorum. Biraz yani hastaydım. Biraz hastalığın işte son dereceleri küçük küçük yani küçük bir belirtisi kalıyor ya işte ondan. O yüzden biraz da sesim de değişik. Hemen ikinci maçta da ilk golü yedik. Ee, yani böyle ilerlersek nereye ulaşacağız bilmiyorum. Muhtemelen çok yenilgi üstten yenilgi alacağız. Başka bir seçenek yok. Evet. Şimdi geldi. Ne yapsan kardeş?
Aa, konuşmuyorum. Aa, pardon arkadaşlar. Bu arada şey dalmışım maça, konuşmuyorum. Çok özür dilerim. Yani fokuslanmıştım. <laughs> Aa, nasıl olmuş ya o? Hakikaten dehşet fokuslandım. Bir anlık. Bir dakika falan olmuştur öyle. Yani şu an abi çok kötü oldu bu. Şimdi insanlar bu videonun sesini gittiğini zannedip çıkacak değil mi? Çıkmaya kemik tayfa. Buradaysan dakikasını işaretleyip bak gerçekten yorum biraz. Yani hakikaten çıkmayan tayfa burada dakikasını işaretlesin. Desin ki ses geri geldi ve ben e, çıkmadım. Bak böyle. O kemik tayfayı bir bulalım ya. Evet böyle. Mükemmel. Çok yani çok yani. Hayır ya. Evet. E, maç aranıyor dedim. Altı kişinin arkasında bulduk. Abi yine Mortis var yanımızda. Bu, yani hakikaten Mortis'ten bıktım ben. Evet. Hadi hadi hadi. Evet. Hadi. Ölmedi. Hadi bayıldı. İki bir kişi kaldılar. Hadi hücum. Bastır bastır bastır. Kale karşısına, kale karşısına. Geriye çekil, geriye çekil. Kasmayın kendinizi, merak etmeye telaş yok. Panik yok. Mükemmel bir gol. Mük yazdı, mük. Mük yazdı arkadaşlar, mük. Hakikaten mük. Evet, evet gidiyoruz. İkinci gol de gelebilir. Gelmedi. Gelecek mi acaba Maisie? Maisie vur. Maisie vuramadı. Maisie botluk yapıyor. Bugün botluk nedir? Nasıl yapılır? Botluk e, rehberi Maisie'den geliyor. Böyle. Maisie bu arada yok, birini öldürdü. Birazcık. iki vs bir kaldım. Çok kötü. Birini aldım. Birini aldım. yetmiş bir canla yaşıyorum. Yaşıyorum. İdare edebilirim. Merak etmeyin. Gelin. Evet geldi takım arkadaşlarım. Bayağı idare ettim. Orada kontrolü sağladım. İyi, burada almam iyi oldu.
Çok iyi, çok iyi. İkisini bir anda. İkisini bir anda şey yaptık. Ultiyi tutturduk. Abi A F K kalma. Mortis. Ne yapıyorsun Messi? Bu kale içine mi girilir? Abi Mortis oynamıyor. Çok kötü. Hadi gittik. Ve evet, aa, dislike attım. Evet, bunu da yapmalıydım. Çünkü uzun bir aradan sonra artık e, şey, ne diyorum, maç kazanmıştık. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Destek olmak için, e, kanalımızı büyütmek için kanala abone olmayı unutmayın. E, eğer videoyu da beğendiyseniz like atmak tuşuna e, tıklayın lütfen. Like yani beğeni atabilirsiniz. E, bir evet videolardan da derhal haberdar olmak için e, bildirimleri tüm olarak işaretleyebilirsiniz. E, evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. İstediğin bir sonraki videolarda görüşmek üzere ve bay bay.